Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kara Delik oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda bir tane kara deliğiz. Böyle bir şeyler yiyoruz. Hemen ben başlıyorum. Şöyle. Her şeyi yiyorum. Hatta seni bile. <laughs> Böyle böyle gelişiyoruz, büyüyoruz. Bugün de bunu oynayacağım. Böyle. Bayağı bir yedik. Daha da olsun. Böyle binaları yutuyorum. Evet, sanırım yuttum. Sonunda artık binaları yutabiliyoruz. Bayağı büyük hatta. Birkaç kere oynayacağım. İnsanlar var sanırım. Onları yemeye çalışacağım. Şimdi bir tane çark geldi. Hmm, fena değil. Güzel, tamam. Bu arada reklam geldi. Ben hemen buna atlarım. Tamam. Böyle. Bir araba. Oh, arabalar. Harika. Ye ye. Hepsini ye. Bırakmam. Trafiği yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim hatta. Böyle. Daha da büyüyeyim. Artık binaları direkt yutuyorum. Sorun olmuyor. Bir dakika, şu binayı yutabilir miyim? Hayır ya. Neyse, onu da yutarız. Hadi gelsin. Tamam, bayağı büyük. Onu alabiliyor muyuz? Onu alabilir miyiz? Hayır. Aha, gel buraya. Yes. Herkesi yiyorum. Birkaç kişi kestim. Yani yerim. <laughs> Sonuçta kara deliyiz. Yine bir tane reklam var. Ara sıra böyle reklamlar geliyor. Ben bunları atlıyorum. Bazen böyle de oluyor. Şimdi buradan devam edelim yine kaldığımız yerden. Binalarımızı yutalım. Bu sefer biraz büyük bir bina yutacağım. Bunları yutacağım. Şöyle. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen olur mu? Yes. Tamam. Şimdi şunları da yutalım bir. Bunlar da gelsin. Bunu da alalım. Şöyle. Burada, burada bir uçak pisti varmış. Artık olmayacak.
Bir apartman tabi. Neden ben bunu yiyemiyorum ya? Girmiyor ağzıma. Sanırım çok şanslı bir uçak pistiyim. Neyse tamam, onu yemeyelim diyeceğim de yiyeceğim. Tamam, yenmiyormuş, anladım. Bir kat daha büyüyelim, onu yiyeceğim şimdi. Gene bir tane çark geldi. Bu sefer de bu çıktı. Evet, şaşırmadım. Yine reklam. Bunu da atlayacağım. Şöyle. Şunu da helikopter yedim bu sefer. Coca-Cola binasını yiyeceğim. İçindeki Coca-Cola da geldi. Yani hepsini yedim. Oh yes. En sevdiğim. Ne oluyor? Oo, sanırım şehirdeki en büyük binayı yedim. Bu ne? Ha, böyle bir şey var. Sanırım bir şehir inşa ediyoruz. Biraz inşa ettik. Güzel. Gidiyoruz. Hmm. Ah ah. Şunları yiyeyim. Hemen yemem gerekiyor. Çünkü diğerlerini avlayacağım. Yes. Gel buraya. Yedim seni. Şimdi sıra sizde. Double kill. Kaçırmam dostum. Karısı karısı. Böyle. Oo, buralar çok iyi. Oyuncular bulsak aslında iyi olur. Hepsini yiyeceğim çünkü. Ben daha doymadım. Bu sadece dişimin kovuğuna yetti. Daha fazla yemem gerekiyor. Daha fazla. Abi sen neden apartmanın üstünde dans ediyorsun? Neyse bilmiyorum. O köşede oyuncu var. Şimdi onu da avlıyorum.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper dot I O two, which will help your character reach one hundred percent of the map faster than ever before.
Evet, gene reklam. Sanırım onlar bot, yani oyuncu değil. Bilmiyorum, oyuncu da olabilir aslında. Bunu oynamayacağım.
Gel buraya. Oyun başladığı anda onu av-, avladım. Büyüdük mü şu an? Tamam. O zaman birazcık daha şuradan besin elde edelim. Daha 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 daha. Daha. Tamam, güzel. Şimdi bankayı yiyebilirim. Banka neden yiyemedim bilmiyorum ama. Bir kat daha büyümem gerekecek sanırım. O zamana kadar şöyle. Yok, büyüdüm. Gel buraya banka. Bu sefer benden kaçamam. Hey. Gelin. Seni de. Bütün trafiği. Bütün evleri. Bütün şehri. Hepsini. Yapacağım. Seni de. Seni de oyuncu. Bir oyuncu kesin bu arada. Yedim ya. Şurada bir tane balina var. Karaya vurmuş herhalde. Ne oldu? Dur ben bunu ee, evet. Oyundan çıktım. Neyse geri gireyim. Sanırım o oyun şeyiymiş zaten. En baştan başlayalım o zaman, sorun değil. Ya kaldığımız yerden devam ediyorsak iyi. Garus garus. Yani öyle oldu. Tam anlamadım da. Herhalde oyunun. Play. En baştan. Evet. Hı, tamam. İlk önce şu adamı yiyeceğim. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunları. Upgrade oldum. Şimdi gel bakalım. Sonra böyle yapıyoruz. Aynen. Sen de yedim. Üzgünüm polis ama ben polisleri de yerim. Özellikle de tereyağına sürülmüş en çok severim. Öyle. Aha, bir level bir oyuncu var sanırım burada. Gel buraya. Yes. Yes. Gel bir de burada. Triple kill. Güzel oyuncular oldu. Böyle gösteriyorum. Alayım da. Gelin buraya. Hepiniz yerim böyle. Güzel bir oyunmuş bu arada, beğendim. Taşıma da. Yine çarkı feleğimiz var. Bu sefer de on beş x para çıktı. X. on beş yani.
İkinci el alışverişte ilk önce Dolap'a gel. Mağazalarda aradığın ürünleri uygun fiyatlarla bul. Ürün eline
Bu arada arkadaşlar bence bu kadar yeter. Çünkü zaten dokuz dakika olmuş. O zaman bay bay.